Menzilde Sultan Muhammed Raşid Hazretlerinden ve sofilerinden rahatsız olan birkaç aile vardı. Sultan Hazretleri onlara hoşgörü ile davranmasına rağmen onlar sudan bahanelerle sık sık jandarmaya şikayete gidiyorlar, dergahı kapattırmaya çalışıyorlardı. Yine bir gün asker, muhtarla birlikte köyün her tarafını dolaştı. Didik didik aradı ama hiçbir suç unsuru bulamadı. Asılsız şikayetlerden usanan komutan, Seydâ Hazretlerinin huzuruna gelip, "Köyünüzün düzen ve tertibini çok beğendim, temizliğe de çok riayet ediyorsunuz. Ancak size bir teklifim var, yaparsanız sizi bir daha hiç rahatsız etmeyiz. Şu misafirlerini buraya çağırma, gelmesinler. Siz de rahat edin, biz de rahat edelim" dedi. Seydâ Hazretleri komutana şöyle şöyle cevap verdi. Bu insanları ben çağırmıyorum, kimseye mektup da göndermiyorum. Allah için buraya geliyorlar. Burada bulunan ziyaretgaha geliyorlar. Zira burada türbe var. Sonra da gelip bizi görüyorlar. Biz de onları ağırlıyoruz. Dini hususta onlara yardımcı oluyoruz. Hırsızlık yapmamalarını, kötülükte bulunmamalarını, kumar ve içkiyi bırakmalarını, günahın her çeşidinden uzak durmalarını, millete ve memlekete faydalı olmalarını tavsiye ediyoruz. Şayet onları ben çağırıyorsam veya onlar dünyalık için geliyorlarsa, biraz sabredin, her şey biter gider, siz de rahat edersiniz. Ama eğer Allah için geliyorlarsa, ne siz ne ben, ne de bir başkası engel olamaz, hiç kimse onları durduramaz. Zira bu iş bizim değil, Allah'ın işidir. Gavs-ı Sani Hazretleri fitnelere karşı bizi ikaz ediyor. Birlik beraberlik içinde olun, kardeş olun, birlik beraberlikle kardeşlerinizi muhafaza etmeye çalışın. Fitne öldürmekten daha kötüdür. Fitnenin önüne geçmek için çok dikkat edin. Memleketinizde çıkan fitnelere dikkat edin, meydan vermeyin. Mümkünse kendi aranızda halletmeye çalışın. Kendi aranızda hallolmazsa, altından kalkamayacağınız şekilde olursa o zaman bize bildirirsiniz. Size herhangi birisi, Sofi de olsa bir mesele getirmişse, hemen hüküm vermeyin. Üstünkörü hüküm verilmez. Sorun soruşturun, öyle hüküm verin. Çünkü şeriat zahire hükmeder. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, fitne uykudadır, uyandırana lanet olsun buyurmuştur. Sofiler arasında kimse kimseye küs ve dargın kalmasın. Şayet varsa onları barıştırın. Bu iş Allah ve peygamber işidir. Mutlaka yürüyecek. Bu işe fitne bulaştırmayın. Ya gayretle bu hizmette çalışın ya da fitne çıkartacaksanız geri durun, evinizde oturun.
Bu işe hiç girmeyin, yoksa zarar edeceksiniz, perişan olacaksınız. Seydâ Hazretleri, fitnenin haklı haksız olduğuna bakmayız. Fitnenin olduğu yerde biz olmayız, buyurdular.